Yapma ya. Burası nerede?
İstanbul Silivri burası amca. Neden bu kadar çok içtin?
Ben sokakta yatıyorum ben sokakta.
Mi?
İçerim abi ben.
İçiyor mu?
Para bozula yirmi dört saat içerim ben. Ne yapacağım, içmeyeceğim.
Niye içiyorsun abi?
Neden içmeyeyim içmeyeyim. Benim kimseye şey zararım olmaz.
Ne oldu?
Benim kimseye zararım olmaz benim.
Niye amca yatıyorsun sokaklarda? Niye böyle oldu?
Jilet var mı jilet?
Ne? Ne yapacaksın jilet amca?
Jilet jilet. Kendimi keserim, kendimi keserim ben. Kollarım hep iyi içinde.
Niye amca?
Ee, ne yapacağım ben şimdi?
Sor neden diye.
Neden? Niye ama kendini kesiyorsun? Niye kendine zarar veriyorsun?
Mecburum kendimi kesmeye.
Neden?
E, neden diyorsun sen bana şimdi?
Niye babanla bir şey mi oldu? Neden buradasın?
Yok abi, valla benim bir şeyim yok. Şerefsiz o.
Ağlama, niye ağlıyorsun?
İyi adam ne olacak ki ben? Yok abi.
Kalkabiliyor musun ayağa?
Ne demişler?
Kalkıp hemen, hemen kalkarım abi, neye kalkmayacak ki?
Süleyman Akbulut. Süleyman Akbulut.
Neye kalkmayacak? Yok var ya.
Ha?
Dükkan var, dükkan.
Nerede dükkan?
Çalışıyorum.
Biraz o zaman getir seni.
Tamam babam, dur babacığım, tamam.
Elini kolunu ayağını.
Tamam tamam, dur dur babam.
Tamam hadi.
Tamam babacığım. Adam bismillahirrahmanirrahim. Eşheden la ilahe illallah, eşheden oğlum.
Durabiliyor musun ayakta?
Durayım baba, yok baba, ne oldu?
Tamam. Hadi gel.
Tamam abi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Eşheden la ilahe illallah.
Gel bu tarafa gel. Buradan buradan gel.
Allah büyük.
Gel.
Allah büyük de insanlar küçük.
Bilmem. Tamam gel arabaya gel.
Ya şimdi gene olarak olmaz mı?
Bir geç de konuşalım.
Dur bir şey ya. Beni abi ama beni abi. Benim babam büyük.
Tamam baban da ararız. Sen geç arabaya.
Yok babam değil, beni abi arayacaksın. Dur.
Tamam onu da ararız.
Yok yok şimdi arasın.
Ya bak yolda kal.
Cepte para yok, ambarda yok, evde kar yok. Boş ver, dükkan açılmaz.
Bunu hastaneye mi götürüyorsun?